부산! 와, 여러분 진짜 너무 보고 싶었습니다.
Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Weverse uygulaması üzerinden izleyeceğimiz, hani şu sayılarımıza falan bakılacağı hepsi yalan oldu. Çünkü iki şarkı izleyince konser yayını ne yazık ki çöktü. Neyse ki Kore televizyonundan yayını açtılar da biz de oradan izleyebildik. Öncelikle şunu diyebilirim ki konserde BTS yine terinin son damlasına kadar yüksek bir enerjiyle sahne verdiler. Öyle ki açılışta Mic Drop, üstüne Run BTS, sonrasında ise Run gibi en hareketli şarkılarını peş peşe söylediler. Onlar terledikçe sanki ben yorulmuşum gibi hissettim. Allah'tan arada slow şarkılarda söyleyip biraz soluklanabildiler. Konserin en özel olayı Run BTS şarkımızın koreografisini ilk kez görmekti. Koreografide üyeler sanki bir motosiklet kullanıyor gibiydiler. Koş BTS derken de elleriyle motorlarına hız verdiler. Bu motoru sürense tabii ki de liderimiz RM'di. Koreografide J-Hope'un üyeleri tek tek söylediği yerde hepsinin selam vermesi ve Jimin'in ateşine dayanamayıp havalanan gömleği ise çok güzeldi. Konserin enerjisine dayanamayıp düşen kameraman gibi bizler de bu anları izlerken düştük. Biliyorsunuz konser tam Jimin'in doğum günü haftasına denk geldi. Bu yüzden BTS'de tam konser anında Jimin'in doğum gününde böyle kutladılar.
아,
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 박지민. Happy birthday to you.
감사합니다. 아, 역시.
Bir de ARMY'ler ve BTS için özel bir yeri olan Young Forever şarkımızın korosu oldu ki harikaydı. 100.000 ARMY Busan'da hep bir ağızdan şarkıyı söylediler. O anda orada olmak için neler vermezdim ama hayat küçük bir ekrandan sadece uzaktan bakmayı nasip etti. Konser sonu ise ARMY'lerin yanına kadar giden Jin sürpriz bir haberi milyonlara şöyle duyurdu. Albüm olmasa da birkaç parçadan oluşan single'ını yakında yayınlayacakmış. Normalde sıra onda değildi ama askerlik mevzusundan dolayı bence planlamalar değişti.
Askere gideceği Aralık ayı gelmeden o da solo albüm kısmını tamamlayacak. Yalnız askere gidiyor olmaları BTS'in dağılacağı anlamına gelmiyor. Bu konserde de Suga üstüne basa basa daha 10 yıl 20 yıl beraberiz dedi. Liderimiz RM ise önümüzdeki zaman içinde çok şey olacak ama her şey yoluna girecek, lütfen bize güvenin dedi. Evet RM'cim, zaten yıllardır size güveniyoruz ve bu güvenimizi hiçbir zaman boşa çıkarmadınız. Konseri izleyemeyen jelibonlarım için aşağıya bulduğum konser videosu tekrar linklerini ekliyorum. İzleyenlerden de konserle ilgili görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
둘, 셋. 감사합니다.
어차피 전부 다 나에게 고민보다는 게 살리네. Running man, running man, running man.
Oh my God!